Selam arkadaşlar. İkinci strike'tan devam ediyoruz. Voice and the bilmem ne Fallen. Uzun bir adı var. Fallen Voice and Fallen Claw diye. Böyle bir başlangıç lobisi gibi bir yerde oluyoruz ve pylon spawn oluyor. Bu pylonlardan yeterli buff topladığınız zaman Biora'daki buff'lardan geliyor size. Bu pylon'a vurup bu buff'ı alın önceden. İşinize yarar. İlk boss'umuz da şöyle başlayacak. Şuradan hemen başlatayım.
Good hunting.
Bu boss'ta da çok fazla bir zorluk yok açıkçası. Bayağı kolay diyebilirim. Tek bir sıkıntısı iki boss'u aynı anda kesmeniz lazım. Yani bu biraz Twin Largos'a benziyor Raid'deki ama onun tabi bayağı bir yandan yemiş versiyonu. Böyle iki tane Voice of the Fallen, Claw of the Fallen'da iki tane boss var. Ready check olduğu zaman başlarız. Girmezsen sevinirim. Stuart, evet başladı. Neyse, 9 kişi de yapabiliriz. Bu ilk şeye şöyle bir dodge atarsanız rahat başlarsınız boss'a. İkisini bu şekilde stackleyip de kesebilirsiniz. Önce bir tanesine odaklanıp belirli bir %20 civarı bir cana indirdikten sonra ikinciye dönüyoruz. Onu da %20 civarı cana indirdikten sonra birini kesiyoruz. Sonra diğerini kesiyoruz. Eğer DPS yeteri kadar hızlı olursa bu iki arkadaş birbiriyle birleşmiyor. Yeteri kadar hızlı olmazsa ikisi birbiriyle birleşiyor. Şimdi bu şekilde böyle bölündüler ama biz buna devam ediyoruz. Arada bir böyle uçlara gidiyorlar. Bu şekilde şey atıyor önüne. Bu konini yememeniz, arasında durmanız yeterli olacaktır sizin için. Ardından şöyle bir şeye saldırısı atıyor. Başlangıçta attığı. Başlangıçta attığı saldırı sizi immobilize ediyor. Yediğiniz hasarları çok rahatlıkla gene healer'ınız tolere edecektir. Çok mekaniğe takılmanıza gerek yok yani. Gene şimdi ikiye bölünecekler. Şu an buna gideceğiz. Çünkü bölündüler ve bu uzak tarafa gitti. Bu zaten belirli bir miktar hasar yiyecek. Yani şurada gördüğünüz gibi üzerindeki kondilerden bir miktar hasar yiyecektir. Bu attığı atakları healer'ınız tolere edebilir ama siz de şöyle bu Scrapper'ın attığı gibi Reflect skill'i ya da benim F3'üm gibi Reflect skill'lerinizle takımınıza yardımcı olabilirsiniz. Şeyinizin kötü olma ihtimaline karşın healer'ınızın. Bu kadar. Bundan ibaret bu boss'ta. Şimdi gene ikiye bölündü. Gene Claw'a gideceğiz. Umarım birleşirler. DPS yeterli olmaz. Zaten az kişiyiz. Ki size o mekaniği de göstermek istiyorum. Birleştikleri zaman Special Action Key'iniz açılacak. Special Action Key'e basıp CC kıracaksınız. Bu kadar basit. CC kırmayı öğretmek amacıyla yapılmış bir boss diyeyim. Boss ikilisi.
Bu şekilde bunu da indireceğiz. Şu an Voice'in 20. Şimdi birleştiler bakın. Şimdi Special Action Came geldi. Basıyorum. Kırıyorum. Bu şekilde kırılana kadar CC atmanız lazım. Bu şekilde Connie'nin önünde durursanız çok yüksek hasar yersiniz. Ve çok gördüğünüz gibi çok basit bir CC olmasına rağmen kıramadılar. Bu yüzden zaten Strike Mission Raid'i öğretme amaçlı. Şimdi ikisini bir şey yapıp ortada stackleyip kesip bitireceğiz. Çünkü diğeri Enrage'e giriyor, önce öldürürseniz. Dolayısıyla ikisini aynı anda aynı HP'de tutup kestiğiniz zaman bu şekilde çok kolaylıkla bitecek bir Strike Mission bu da. Bu şekilde ödüller 3 Profit, 45 Silver, 4K Karma. Buradan da Daily. Bu boss da bu şekilde. Bir sonraki boss Frainer of Jormag olacak. Ben bunu da 5 dakika sonra çekeceğim. <laughs> Siz yüklediğimde göreceksiniz. O boss'la görüşelim. Gitgide kolaydan zora doğru gidiyoruz. Hoşçakalın.